Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, güzeline yokuşuna ölürüm.
Konya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi, İki Doğu, İki Batı Uluslararası Öğrenciler Derneği ve Uluslararası Arap Ülkeleri Öğrenci Birliği tarafından Konya'da eğitim gören Arap öğrencilerine yönelik Kardeşlik Günü programı düzenlendi. Selçuklu Kongre Merkezi'ndeki etkinliğe Yemen, Suudi Arabistan, Ürdün, Lübnan, Filistin, Suriye, Irak, Myanmar, Mısır, Sudan, Cezayir, Fas, Tunus, Moritanya, Somali, Libya, Katar olmak üzere Konya'da eğitim gören 17 Arap ülkesinden öğrenciler katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program ülkelerini temsilen sahneye çağrılan öğrencilerin önce İstiklal Marşı'nı ardından Arap Ülkeleri Marşı'nı söylemesiyle devam etti. Programda konuşan Arap Ülkeleri Öğrenci Birliği Başkanı Muhammed Saleh Alvaniyani, renk, dil ve kültür farkı olmasına rağmen bir arada olunmasının İslam kardeşliğinin bir örneğini temsil ettiğini belirtti.
Bir el olmaya öğrenmeliyiz. Çanakkale Savaşı'nda katılan tüm ülkelerin mücahitleri gibi farklı milletten, farklı dilden olsalar da onlara verilen emaneti korumaya canları pahasına kurmuşlar. Yani yan yana birlik içerisinde olarak bunu başarmışlar.
Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Ali Cihan Özensel ise bizler kadim geleneğimizin ve devraldığımız güçlü değerlerin farkındayız, dedi.
Sahip olduğumuz mirası dayanak noktası yapıp güçlü bir medeniyet tasavvuru geliştirmemiz gerekiyor. Bu amaçla ümmet coğrafyasındaki gençlerle tüm dünya gençlerine hizmet etmek boynumuzun borcudur.
Konuşmaların ardından öğrenciler tarafından söylenen Türkiye'm şarkısı salondaki davetliler tarafından büyük alkış aldı. Yöresel halk oyunlarının sergilendiği, şarkıların söylendiği ve birbirinden güzel şiirlerin okunduğu programda öğrenciler birbirlerini yakından tanımanın mutluluğunu yaşadı.